Günaydın, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün anneannem geliyor. Şimdi daha önceden de böyle kırıp ayırdığım fındığım vardı. Bunu da fırına atıyorum. Diğerini biz bitirdik Can'la beraber. Ha gayret. Kavuracağım. Akşama kadar böyle soğur. Dedem de çayın yanında sever böyle. Yani şurada yemeğim pişiyor. Çayı demledim. Peynirli yumurta yapacağım. Şöyle kahvaltılıkları koydum. Can gitti. Annem de burada. Ali ve annem de bizimle kahvaltı yapacak. Onlar böyle börek, simit falan almaya gitti. O yüzden çok böyle ara sıcak tarzında bir şey yapmadım. Ama hala neden gelemediler anne sence? Bayağı oldu yani geliyoruz dediklerinde.
Yani ya geldiler.
Geldiler mi? Anne Can yok. Uykudan uyanıp gelememiş. Ayakkabılarımızı getiriyor yalnız. Ha, Can fırına uğramıştır. Evet. Öyle hemen evi göstermek istiyorum. Annemle Ali gitti. Annemin halıları yıkamadaydı. Onlar geliyor. Bütün evi süpürdüm. Aramızda kalsın sildim. Yani Can kızıyor çünkü. Resmen ondan korkarak hızlı hızlı hareket ettim. Size de çekmek istemedim. Şu bulaşıkları elimde halledeceğim. Çünkü makine atmadığım birkaç parça ürün var. Diğerler 2-3 parça da çay tabağı falan. Onları da atmayayım dedim. Akşama makine boş olsun dedim. Çorbam var. Pilavı yapacağım. Nohutum var. Kabak yapacağım tatlı niyetine. Bir de Can'a kanat aldırdım. Kanat kızartacağım. Şimdi bu bulaşıkları yıkayacağım. Güzel hallettik her şeyi. Pirincimi de burada ıslamıştım zaten. Çok heyecanlıyım. Şöyle yani tavuk kızartmanın, kanat kızartmanın tarifini vermeyeceğim ama böyle bol tuzlu önce suya hafif yatırıyoruz. Hem kanlanmıyor bu şekilde ama tuzunu bol koyacaksınız. Hem de mikropları kırılmış oluyor arkadaşlar. Ben bulaşığı yıkarken bunlar tuzda yatsın. Evin bütün işlerini bitirdim. Tavuğumu da koydum. Birazdan pilavımı yapacağım. Tavuğu kısık ateşte güzel pişsin diye erken koydum birazcık. Yalnız dışarıda öyle fırtına var, öyle fırtına var ki gerçekten ben bile bir ara korktum. Şimdi güzel bir görüşme yapacağız. Heyecanlıyım. Netleşirse sonucunu size söylerim. Bir 10 dakika sonra görüntülü bir görüşme yapacağız Can'la beraber. O yüzden de hemen hazırlandım. Arkadaşlar görüşmemiz oldu. Çok da güzel geçti.
Benim için çok büyük bir sürpriz oldu. Detayları ilerleyen günlerde anlatabilirim. Şu an yasak. Şöyle ki beni bir televizyon programında göreceksiniz. Ama hangi program olduğunu şu an anlatmayacağım. Çarşamba günü yarışacağım. Yani çarşambadan itibaren birkaç gün yarışacağım. Giyeceğim kıyafetleri ayarlamam gerekiyor. Ayarlamam gereken çok fazla şey var. Şimdi sözleşmeye attılar. Can sözleşmeyi çıkartmaya gitti. Ona hemen gelecek, imzalayacağım ve yollayacağım. Giyeceğim kıyafetlerin fotoğrafını falan çekip atmam gerekiyor. Kıyafet önemli. Kamera çizgili, ince böyle desenli şeyleri tarar çünkü. O tarz şeyler giymememiz gerekiyor. Siyah veya dümdüz beyaz giymememiz gerekiyor. Güzel kıyafetlerimi ayarlamaya çalışacağım şimdi. Heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bugün günlerden pazartesi. Bugün belli oldu ve çarşamba yarışmaya başlayacağım. Düşünebiliyor musunuz? Yani misafirim var. Ama olacak inşallah. Hepsini halledeceğim. Çok heyecanlıyım. <laughs> Gerçekten şu anda bugünkü heyecanım kaça katlandı ben bilmiyorum. Anneannemden geliyor heyecan. Bu heyecanmış. İnşallah güzel olur. Can hep bu köşenin hayalini kuruyordu. Şöyle göstereyim. Şurada bir otursak falan. Yağmur yağsa yağmur yağıyor arkadaşlar. Ve Can orada oturuyor. Ama burada ben de limonlu ayva yiyorum. Hakikaten ayvayı yedik. Bu hava durumundan kaynaklı uçak İstanbul'a inememiş mi, gelememiş mi?
İnemedi.
İnemedi değil mi?
İstanbul üzerinden Tekirdağ, Tekirdağ'dan İzmir'e.
İnemedi, geri döndü, İzmir'e döndü. Çünkü saat 2 çeyrek geçe inecekti. 3'ten 3 oldu saat, artık haber yok. Acaba aa, benim saksı karşı komşunun camına gitmiş. Herhalde düştü, bahçıvan alıp onu oraya koydu. Bak benim saksım. <laughs>
Doğru.
Uçuyordur. Uçar da yani oradan. Arkadaşlar hava şartlarından dolayı işte saat 3 oldu, dedik ki acaba uçuş modundan mı çıkartmadılar telefonu? Aradık, sorduk. Canlı biz tam internetten bakıyorduk. Uçak Tekirdağ üzerinde gözüküyordu. Tam
Tekirdağ üzerinden İzmir'e böyle dönüş. Ben dedim şeye baktım TK 2829 nasıl dedim Tekirdağ'dan İzmir'e mi uçuyor bu uçak dedim şaşırdım.
dönüş gözüküyordu. Evet, sonra tam o sırada elektrikler gitti. Annemlerde de yok, bizde de yok. Hatta direkt çıktık, asansörde kalan var mı diye de kontrol ettik. Bir tane çocuğun sesi geliyordu çünkü. Anneannemler İzmir'deler şu anda ve İstanbul'un hava şartları 2 gün böyle, yani çatılar, ağaçlar bile uçuyor şu anda, İstanbul'da olmayanlar için söyleyeyim. Özellikle Beylikdüzü tarafında bayağı uçuş var. <laughs> Burada uçuşlar yoğun arkadaşlar. Anneannemler nasıl yapacaklar bilmiyorum. Anneannem çok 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 korkmuş. Uçaktan zaten pek hoşlanmıyordu. Ben otobüse geleyim diye tutturmuştu. Dizlerine zarar olmasın diye uçakla getirtmeye çalıştık onu. Annem dedi ki annenizi sakın aramayın, birazcık dinlensin, kendine gelsin. Çok korkmuş dedi. Şimdi muhtemelen Türk Hava Yolları onları bir yere yerleştirecekler değil mi? Onların o havaalanı içinde mi?
Onları orada yok genelde bekletiyorlar. Havaalanında bekletecekler onları. Bekleme yerinde bekliyor.
Ama 2 gün hava şartları böyleymiş ya.
Mesela yarın akşama sürerse bu gece konaklamaları için onların bir misafirhaneleri oluyor.
Hmm. Onlar aynen bir en yakın, bir
Havaalanı içinde oluyor mu? Olmuyor ama oranın içinde.
bazı havaalanlarında fark edebiliyor. Mesela İzmir, Ankara gibi yerlerde,
Ben yurt dışı uçuşunda görmüşüm sadece.
İzmir, Ankara gibi yerlerde havalimanları Ankara'da yok da İzmir'de olabilir.
Dedem şimdi diyordu ki o buralar yanıyor. <laughs>
Casusluk ve terör örgütü üyeliği suçundan verilen hapis cezasının gerekçeli kararında sanığın Amerika Birleşik Devletleri istihbarat
Nenemle dedem hakkındaki son gelişmeyi size bildireceğim. Çünkü sürekli değişiyor. Bir dakika, terliğimi giymeye çalışıyordum. Beni çağırıyorlar. Dondurma yiyorum ya bu soğukta. Buyurun. Buyurun efendim.
Ya hiçbir şey anlamadım.
Buyurun, buyurun, buyurun. <laughs> Gel sen dondurmama göz diktin ama.
Hayır, hı çağırdım ben.
Beni çağırdın, evet.
Evet canım.
Az önce sürekli benden çay istiyor annem ve Can. Ben de ne yaptım kızlar biliyor musunuz? Termosa koydum onlara çay. Ne niyet kime kısmet. Kabak tatlılarını götürüyorum. Ceviz istedim. 2 sene söyledim bana ceviz alın diye. İkisi de unutmuş, cevizsiz yesinler. Yesinler ya. Buyurun. Servis Can bitirdin, dondurmamı bitirdin.
Yo yo, eridi eridi.
Dondurmamı alabilir miyim? <laughs> Minnacık kalmış. Ve videonun kapanışını yapalım. Ne hayallerle bu videoyu çekmeye başladım. Hatta kahvaltıya falan çekerken bu video çok önemli, anneannem gelecek falan diye böyle bastıra bastıra söylüyordum arkadaşlar. <laughs> Bir dakika. Ama anneannemler gelemediler. Şu an İzmir'de konaklamayı da götürmemişler. Hava durumu düzeldiği anda uçağı tekrardan geri bindirip getirecekler anneannemleri. Dedem diyor ki hayırlısı bir gün inşallah geliriz. İlla ki bir gün geleceğiz oraya diyor. Ama anneannem gerçekten çok korkmuş. Hatta biz internetten Lodos'a işte fırtınaya yakalanan uçak içi ve dışarıdan görüntülerini izledik. Cidden çok etkileyiciydi. Yani vardır bunda da bir hayır. Kokusu aklımıza, tadı ruhumuza, sırrı bedenimize şifalı.
Amin.
<laughs> Amin. Öyle arkadaşlar, yani anneannem ve dedem bugün gelemedi. Bu durum bizi üzmüş olsa da şu an onların yorgunluğu ve onların vücutları bizim kadar dinlenmiş olmadığı için daha çabuk yorulup pes ediyorlar. Ona üzüldük yani, üzüldüğümüz. Benim hastalığım geçmedi ama geceleri tamamen bağışıklığımız düşüyor. Öyle böyle değil gerçekten. Canın geçti.
Maşallah.
Can bu vitamin kullanıyor sürekli. Takviye alıyor kendisine.
Aynen, bu vitamin değil de bu gerçekten vücut direncini artıran yani bir pozitif yaşam içeceği denilebilir aslında. Ben ilk içtiğimde yani bu kadar beklentim yoktu. Ama içtikçe anladım.
Sabah akşam içiyor. Canım sıkıldıkça içiyor. <laughs> İyi geliyor Can'a.
İyi geliyor maşallah.
Ve Can'ın bir nevi kronik rahatsızlığı diyebilir miyiz?
Baş ağrıları, evet, baş ağrıları ve eklem ağrıları çekiyor.
Öyle sıkıntıları vardı. Onlara bayağı iyi geldiğini söylüyor kullandığından beri. Benim benzer vardı. O konuda bana net bir şekilde iyi gelmiş olmasa da bende farklı şekilde etkilere iyi geldi. Can kadar düzenli kullanmadığım için de olabilir, istikrarlı. Ben ilaç ve şey kullanma konusunda, düzen konusunda gerideyim. Can kadar. Benim de başka şişem var bu Can'ın. Benimkisi mutfakta duruyordu gerçi.
Ya biliyorsun bir de ben kolay kolay ilaç kullanmam, ilaç kullanılmasını tasvip etmem. Yani zorunlu kalmadığı sürece. Yani başım ağrıyor bir ilaç için falan değil.
Hı hı.
Ama takviye edici gıdalarda da öyle, C vitaminlerinde de öyle.
Hı hı.
Yani pek bunu daha çok meyvelerden elde etme taraftarıyım veya sebzelerden.
Bir de sen şunu fark ettin mi?
Ama bu çok farklı bir şey var, tadı var.
Bak şimdi. Allah.
İçerisinde gül suyu var ve kristal özü var. 30 millik bir boyutu var. Evet, içerisinde olan işte sır dedikleri söylenmeyen şey bu.
Fark etmiş miydin ama bunu?
Zaten bu sırrı bilsem <laughs> kendim üretirim yani.
Bunu fark etmiş miydin ama?
Fark ettim. Onu fark ettim.
Sudan çok değişik ses çıkıyor.
Onu evet. Bunun için de Sultan Sir 21 Instagram sayfasından da kontrolünü sağlayabilirsiniz.
Yorumları etiketleyebiliriz.
Yorumlarda evet kalacaktır.
Yorumlara linkini etiketleyip web sitesi var mı? Instagram'ı var sadece.
Evet, Instagram var. Web sayfası da yapım aşamasındaymış.
Ha. Öyle arkadaşlar. Bunu da yorumlarda yönlendirmesini yapalım inşallah. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Yarın da misafirim gelecekti. Oluşan lodostan dolayı, yani okullar iptal olunca şimdi aradı, gelemeyeceğini söyledi. Vardır bunlarda bir yer. İnşallah anneannemler gelebilir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Videoyu kapattım. Geri geldim arkadaşlar. Anneannemle dedemden güncel bilgi paylaşıyorum. Şu anda havaalanı onları saat bakın saat 10'da Trabzon Havalimanı'ndaydı. Saat şu an 11.30 ve şu ana kadar İzmir'delerdi. Yani saat 3'ten beri İzmir'delerdi değil mi hayatım? 3'ten beri bu saate kadar İzmir Havaalanı'nda sandalye üstünde ziyan oldular. Çok üzüldük.
12.
Ama tabii ki daha kötüsü olmasındansa böylesine yine de şükürler olsun, hamdolsun.
12.
Şimdi onlara şey demişler, ya otel ya otobüs. Onlar da otobüse atlayalım diye tercih etmişler. Geliyorlar sabah 5 gibi falan burada olurlar. Hayatım bir dakika. Kendi düğün albümünü yapmayan fotoğrafçı yoktur. Bu, biliyorsunuz. Şurada benim bir nişan albümüm var. Küçüğünden göstereyim. Buna da böyle renk efektleri falan yapmıştım. Bu da çok güzeldi. Ah be Can. Ah be hayatım. Can gençmişsin. <laughs> Gençmişsin hayatım.
Şöyle göstereyim şunu. Ay, ay var ya, o güne gittim şu an. Üf, üf be. Hayatım ya. Bunu üçlü tablo yaptıralım bence koltuğun başına. <laughs> Kartpostal gibi. Aman Allah'ım. Kendimi överken ben kızlar. Ama çok seviyorum. Bak gerçekten şu sahile iyi ki gitmişiz değil mi? O gün mahvolduk oraya gidip gelene kadar. Kızlar bu elbise bildiğiniz ıpıslak kumdu var ya, mahvolduk ama değdi. Şimdi de düğün albümümü yapıyorum. Yani yaptım. Bu kapak fotoğrafı albümümüzün bana en romantik bu geldi. Aslında Can bu fotoğrafı seçmişti. Ama bu karışık. Bu ise daha gelin damat odaklı bir fotoğraf olarak bunu ben daha çok beğendim. Daha sonra ikimiz ortak buna karar verdik. Şöyle göstereyim. Bu arada fotoğraf çekimimi hayatım Hünkar Suikastıydı değil mi?
Evet, hünkâr
Hiç indirim almadık ama yani. <laughs> Öyle söylüyorlar ya, o yüzden. Aa, şuradaki noktaları alayım.
Ama fiyatı diğerlerine göre çok normal standartına göre.
Ay bir şey oldu. Bir şey oldu. Ha, İnternet geldi çünkü. Sonra bu bir fotoğraf. Albüm sayfası. Sonra burada bir tane var. Böyle bir tane var. Böyle var. Böyle var. Şunun rengini ayarlayacağım. Şuradaki sarıyla aynı renge yakınlaştıracağım. Biz dedik ki düğün albümümüzde bu fotoğrafları ziyan olmasın. Bastıralım, albümün içinde kalsın. Çünkü fotoğraf baskısı da bir yere kadar gidiyor ama albümün içerisindeki şöyle albümdeki fotoğraf gitmiyor. Bu iki fotoğrafı ikimiz de çok seviyorduk. Yani düğün sürecimizi anımsatan ve o günü yaşatan fotoğraflardan böyle albümün son sayfalarına koymak istedik. Ve bir de nikahtan bir de ilk dansımızın fotoğrafı. Bence böyle güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkürler.